Sevgili izleyenler, Fırat Akyol T V YouTube kanalında keşfetmeye devam ediyoruz ve Dereli ilçesinde bir ustayla karşı karşıya geldik. Benim sesim çok güzeldir dedi. Kendine inandı, güvendi. Bir parça söyledi sizler için ve şimdi ikinci parçamız geliyor.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim. Halimden bilmiyor, ben o yâri neyleyeyim. Baş yastıkta göz yolda, her geçene sorarım, her geçene sorarım. Al dağlar yeşil dağlar, gurbette yarim ağlar. Açtım ola şu Sivas'ın gülü yaprağı, çekti de bizi bu yerlerin suyu toprağı.
Üstad'a çok teşekkür ediyoruz ve Dereli'den evet O Ses Türkiye'ye kendisini gönderme kararı aldık. Orada da başarılı olacaktır.